Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bu hafta size biraz kaderden bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır gene kader lafı çok herkesin dilinde, benim de dilimde, aklımda. Ve düşünüyorum, kader nedir? Ee, bunun bana göre bir cevabı var aslında. Ee, ve biraz ondan bahsedeceğim size. Kader arkadaşlar bizim bu gezegene geldiğimizde, hatta gelmeden önce, daha holistik bir ortamda, kendimizi gerçekleştirmemiz için ya da kendi potansiyelimizi açığa çıkartmak için seçtiğimiz senaryodur. Ve bu senaryoyu görebilmek, onun kurallarına göre, bu evrenin kurallarına göre oynayabilmek, daha doğrusu bu oyunu öğrenmek biraz zaman alıyor. Onun için insanın bir şekilde kendini araştırması ya da bu gezegeni anlamaya çalışması önemli. Ya benim için önemliydi. Herkesin bir anlamlandırma şekli ya da nasıl anlatayım? Evet, bu gezegeni anlamlandır, anlamlandırmak için, yarına daha iyi uyanabilmek için çoğumuzun, yani hepimizin bir sebebi olmalı. Ve bu sebep de benim neden burada olduğumu anlamamdı. Buradaki görevim ne? Burada ne yapmam gerekiyor? Zeynep kimdir? Nedir? Ve kaderi anlamak için gerçekten ee, biraz fazla düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Düşünmemiz lazım. Evet, ben bu senaryoyu seçtim. Ya seçmediğinize inanıyor olabilirsiniz bu arada. Ama bu bilgiye lütfen şans verin. Ben bu ülkede, bu topraklarda, bu aileyle, bu şartlarda dünyaya gelmeyi neden seçmiş olabilirim? Neden? İnanın ben sorularımı bu şekilde sormaya başladıktan sonra hayattan bana çok güzel cevaplar gelmeye başladı. Kendimi keşfetmeye başladım, kendimi anlamaya başladım, kendimle bağ kurmaya başladım. Ve kendimle bağ kurdukça insanlarla kurmaya, evrenle, dünyayla bir şekilde her canlıyla daha farklı bir bağ kurmaya başladım. Ve başka türlü bir anlam bulmadı. Evet, kaderim var ve kaderi anlamak size ekstra güç sağlıyor arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi şu soru. Ben evet bu şartlardayım. Ben seçtim ya da seçmiş olabilirim. Ben bu senaryoyu neden seçtim? Oradan size çok güzel cevaplar geliyor. Ee, kaderimiz tabii ki de var ama bir de irademiz var. Özgür irademiz, o hiç özgür olmayan. İrade arkadaşlar bir şey yapma hali aslında. Ve özgür irade dediğimiz şey de hiçbir şey yapmak zorunda olmadan yaptığımız şeydir. İrade kullanmak. Yani benim bütün kimliklerimden arınıp, dünya malına tamah etmeden, Ya da kendi çıkarlarıma tamah etmeden verdiğim karar benim irade kullandığım yerdir. Ve baktığımızda çoğumuz aslında irade kullanamıyoruz. Neden? Bu gezegenin konusu bize çok e, madde alemi burası arkadaşlar. Maddeymiş gibi gözüküyor. Ve para kazanmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Sevilmemiz, değer görmemiz, alkışlanmamız. Ve birileri için, bir şeyler için bir şey yapmaktan biz çoğu zaman özgürleştiğimizi zannediyoruz. Ama onlara ne kadar bağımlı olduğumuzu fark etmiyoruz. Ve dolayısıyla en özgür olduğumuzu düşündüğümüz yerde hiç özgür olmadığımızı fark ediyoruz. Biz ne yapıyoruz? Ya da ne yapmamız gerekiyor? Kaderimi nasıl görebilirim? Bu konuda her zaman söylüyorum, farklı kaynaklar da kullanın, farklı bilgiler de kullanın. Numeroloji, astroloji, aile dizimi, yani içine girip eğitimini aldığım ve kendimi dışarıdan gözlemlememe yardımcı olan her konu benim tutsak olduğum konuları gösterdi. Kendime dışarıdan bakmamı sağladı. Ve hani bilgiler yüzde yüz doğru mudur değil midir? Ama arkadaşlar burada biraz e, pragmatik davranmanız gerekiyor. Bakacaksınız. Yani yüzde yüz doğrudur demiyorum ama ne olur bir değerlendirin. Bir potansiyelinizi görün, bir negatifini görün. Amatör de olsa bu hobiniz olsun. Ve bir bakmışsınız kendinizde öyle güzel açılımlar yakalıyorsunuz ki o zaman kadere boyun eğmemeye başlıyorsunuz. Ben kendi gölgemi tanırsam, kendi zaaflarımın farkına varırsam işte o orada irade kullanmam gerekiyor. Ha kullanamazsam bundan sorumlu benim. Bunun için ne ailemi suçlayabilirim, ne ülkemi suçlayabilirim, ne şu an bulunduğum şartları suçlayabilirim. Çünkü aslında hepimiz enerjiye inanıyoruz, spiritüel hayata inanıyoruz, ruhsallığa inanıyoruz. Fakat buranın bir illüzyon olduğunu kabul etmekte ee, çok zorlanıyoruz. Ben de zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü çok gerçek gibi her şey. Haklısınız. Herkes kendine göre çok haklı. Ama gelen bilgiye şans vermek, bakış açısını birazcık değiştirmek bence tam da kadere müdahale ettiğiniz ve özgür iradenizi kullanmaya başladığınız zamandır. Ee, birazcık daha takkiyi ortaya alıp konuş, e, düşünmek gerekiyor. Bunlar üzerine konuşmak gerekiyor. Kaderimiz deyip boyun eğemeyiz, kabul edemeyiz. Çünkü dünyada size ilham olan insanlara baktığınız zaman bu sanatta da olabilir, e, fizikte yani bilimde olabilir, her şeyde ya da başarı öykülerine baktığınızda ilham olan insanlara bakın.
Hepsinin travmatik bir hayatı vardır ya da çoğunun. Hikayeleri vardır. Ne olur sizler de kendi hikayenizi yazın. Ben de kendi hikayemi yazmaya çalışıyorum. İrade kullanmaya gayret ediyorum ve çok zorlanıyorum bazen. Dürüst olayım, gerçekten zorlanıyorum. Ama e, yarenlerim var, yol arkadaşlarım var. Sohbet ettiğim, konuştuğum, motive olabildiğim ve birbirimize yapmamız gereken şey aslında hayata karşı, kadere karşı motive etmektir. Birbirimize iyi gelmektir. Ama bunun için ilk önce kendimize iyi gelmemiz gerekiyor. E, bu dünyanın gerçekliğine uyanmak için. Ben geçen videomda da söylemiştim arkadaşlar. E, kendi gruplarınızı toplayın. Eğer benden böyle bir talebiniz varsa, kendi yolculuğumda ne öğrendiysem, ne yaşadıysam hepsini paylaşmaya hazırım. Yedişer kişilik, onar kişilik sınıflarınızı oluşturun. Ben bunu ücretsiz yapacağım. E, çünkü hepimizin bir şey yapması gerekiyor. Neden olmasın? Tekamül arkadaşlarım artar. Çünkü sohbet çok kıymetlidir. Herkes ne biliyorsa paylaşır. E, bu teklifim sonuna kadar açık. Her videomda da hatırlatmaya gayret edeceğim. Benim eğer bir payım olursa bundan, ben de birazcık tekamül ettiğimi, bu dünyada kendimi gerçekleştirdiğime e, daha tatmin olacağım arkadaşlar ya. Daha mutlu olacağım. İnsana insan lazım, unutmayın. Ve çoğumuz insan değiliz. İnsan olma yolundayız ki ne kadar güzel gayretimiz var. Birbirimize yardımcı olalım. Kaderdir deyip, bu böyledir deyip ya da bizim özgürlüğümüzü aldıklarını dışarıdan alıyorlar. Kendimiz de alıyoruz bunu. Onları fark edelim. Kendi gücümüzü fark edelim ve bir şekilde bu dünya mezuniyetini verelim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Yolunuz, bahtınız açık, kısmetiniz bol olsun.